Adam var ya her şeyi hallediyor.
Yani sağ olsun, evet hallediyor.
Kız Marziye. Böyle giderse 6 ayda zor bitirsin sen bunu. Keşke daha kolay bir model seçseydin. Kız ona bak. Sen şurayı yanlış mı örmüşsün?
Aa, ama kafamı karıştırma Rahime. Allah Allah, ben kimsede olmayan bir model öreceğim torunuma, bak gör. Hem doğuma kadar oho, ben ne takımlar örerim, ne pantolonlar, battaniyeler. Görürsün.
Ha.
Acaba diyorum kaydı yarın postaya mı versek?
Yarın mı? Kız önce biz mi dinleseydik ya?
Ya kız yarın dinleriz.
Selvi. Kalk çayımı tazele benim hadi.
Anneciğim acaba sen karıştırıyor olabilir misin ha? Bura bizim ev değil. Ben de misafirim. Ben de keyfime bakmak istiyorum ya. Nuran hizmet etsin.
Doğru.
Gittik.
E ne olacak? Ne yapacaksın bu bebek meselesini?
Bilmiyorum ki Şükran. Daha kimseye de söyleyemedim hamile olmadığımı. Gerçi nasıl söyleyeceğim onu da bilmiyorum.
Kız, Nuran sen hamile değil misin? Sen nasıl böyle bir yalan söylersin içeridekilere? Ya onlar örgü örmekten kör oldular resmen.
Yalan söylemedim ben Gülnur. Bilip bilmeden konuşuyorsun yine.
Kız ne yalan söylemedin? Kaç gündür bu insanlar örgü örüyor ya içeride senin olmayan bebene. Ya bak yemin ediyorum yanlış anlama ama entrika ve yalancılık konusunda bir yarışma olsa ve sen katılsan birinci olursun.
Tamam Gülnur yeter artık, gitme kızın üstüne. Geldin burada yine laf sokuyorsun ya.
Kız ne gideceğim üzerine? Bebek yok üzerine gitme diyorsun ya.
Hem suçlu hem güçlü.
Gel sus artık.
Ne sus artık? Hem yalan söylüyorsun.
Ya bağırma, duyacaklar.
Ya ne oluyor? Sesin ta içeri kadar geliyor.
Anne sadece benim mi sesim içeriye kadar geliyor acaba?
Kızlar ne oluyor? Alt tarafı bir çay koyacaksınız. Mesele ne?
Nuran hamile değil.
Aa, kızım nereden biliyorsun sen? Doktor musun?
Çünkü yine yalan söylemiş size.
Alın size mesele.
Nuran ne diyor bu?
Doğru söylüyor anne. Hamile değilim, siz yanlış anladınız.
Kızım sen bize nasıl yalan söylersin? Böyle bir şey yalan olur mu?
Kızım madem böyle bir şey yoktu neden söylemiyorsun? Ben bana ne diyeceğim şimdi?
Ben yalan söylemedim ki anne. Ben size hamileyim demedim, siz yanlış anladınız. Kendiniz de inandırdınız, herkese de söylemişsiniz.
Ah Marziye. Bilip bilmeden böyle bir şey nasıl ortaya atarsın?
Ya işte başım dönüyor, midem bulanıyor dedi.
Marziye teyze, Nuran çok yorulmuştu sadece.
Kız o zaman niye 2 gündür yalana ses çıkarmadın? Ben hamile değilim demedin.
Allah'ım. Ay biz nasıl bir işin içine düştük? Ay ben bunu bir kere nasıl söyleyeceğim?
Ben söylerim anneciğim, sen hiç merak etme.
Sakın ha, vallahi kırarım bacaklarını. Nuran, emin misin? Belki de sen yanılıyorsun ha. Ay bir doktora mı gitsek?
Eminim anne. Değilim. Hamile değilim ben.
Ah, ah, ah. Yandık, yandık, yandık.